Satranç Saati'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda iki eski dünya şampiyonunun enfes mücadelesine gidiyoruz. 1960 yılındayız. Tal dünya şampiyonu olmuş ve aynı yıl Almanya'da yapılan satranç olimpiyatlarında tekrar sahneye çıkıyor. Ve rakibi belki de gelmiş geçmiş en iyi oyuncu Robert James, namı diğer Bobby Fischer. Tal açılışta Fransız savunmasının hiç alışık olunmayan bir varyantıyla Fischer'ı şaşırtarak oyuna başlıyor. Oluşan karışık pozisyondaysa taktik vuruşlar önemli bir hale geliyor. İki oyuncu da adeta atak rüzgarlarını değiş tokuş ettikten sonra bakalım maç nasıl sonuçlanıyor. Fischer her zaman yaptığı gibi E4 ile başlarken Tal E6 hamlesini oynuyor. Fransız açılışı ile ilgili Tal şöyle söylüyor. Kariyeri boyunca Fransız açılışını sadece rakiplerine karşı gerçekten bir sürpriz etkisi yaratacağını düşündüğünde oynamıştı ve bununla ilgili neredeyse bütün oyunları kaybettim. Çok şükür fazla Fransız açılışı oynamadım. Bence bu kayıplar kaza eseri değil, Fransız'da siyahlar müthiş bir isabetle oynamalı ve bu benim hiç sahip olmadığım bir yetenek. D4, D5, at C3 ve fil B4. Bu arada gördüğünüz varyant Winawer varyantı. Bu da Fischer'ın performansının kötü olduğu bir varyant arkadaşlar. Genelde Fischer İspanyol ve Sicilya açılışlarında rakiplerine karşı büyük bir skor üstünlüğüne sahip ama Winawer'de biraz daha şanssız. Özellikle de Tal'le yaptıkları birkaç maç var. Onlar da pozitif skora erişememiş. E5, C5, A3 ve fil A5. Bu hamle fil C3'e göre, fil alır C3'e göre alışılmadık bir seçim. Özellikle de o yıllarda. Ama artık biz biliyoruz ki bu sistemi çok sık kullanan ve bunun teorisine hakim olan ustalar çok iyi sonuçlar alabiliyor arkadaşlar. B4, C alır, D4 ile devam ediyor Tal. Burada C alır B4 hamlesine ilginç bir fikir olarak at B5 var. İyi bir piyon fedası yapmış oluyor. Hatta şimdi açarak şaha da izin veriyor. Fakat genel olarak beyazlar vezir kanadındaki hatların açılmasına yaradığı için bu pozisyonu beğeniyor. Ayrıca at da D6 karesine gidebilir. Böylece siyahların pozisyonunun ortasına bir bomba gibi düşebilir. Fakat B4'e C alır D4 oynandı. Ve şimdi vezir G4. Atı alırsan zaten fil boşta, üstüne bir de vezir G7 ile kaleni almakla tehdit ediyorum. At E7.
Başka bir seçenek şah F8 olabilir burada piyonu korumak için ama çok önerilen bir varyant değil. Çünkü fil alındıktan sonra tabii ki siyahlar da atı alacak. Burada A3 hamlesi, pardon A3 A4 hamlesi çok güçlü. Çünkü fil A3 fikri var ve siyah karelerde özellikle beyazlar büyük bir avantaj sağlıyorlar. O yüzden at E7 oynayarak standart Winawer'deki gibi G5, G7 ve H7 piyonlarını bırakmak daha mantıklı. B alır A5, D alır C3 ve şimdi vezir alır G7. Ver kaleyi diyoruz. Kale G8, vezir alır H7 ve at B C6. Burada Tal daha önce oynanmış Smyslov-Botvinnik dünya şampiyonluğu maçı var 1954 yılında. Oradaki siyahların kötü kaldığı bir varyantı düzeltiyor. O kötü kalınan varyantta Botvinnik at D7'yi tercih etmişti burada. Smyslov at F3 ile devam edince at F8'e vezir D3 ve bu pozisyon beyazlar için çok iyi. Çünkü A5'i alsak bile fil G5 ile artık beyazlar hem gelişimini tamamladı hem de çok basit bir şekilde fille atı bile alsa büyük bir tehlike yaratabilir. Ayrıca yani roku bozduğu için ayrıca vezir B5 ile vezirleri de değişip beyaz karelerde de baskı kurmaya başlayabilir. Rok atabilir. B hattı açık ve siyahın karşı oyunu yok gibi bir şey bu pozisyonda. O maçta Botvinnik inanılmaz zorluk yaşıyor. O yüzden vezir H7, Tal burada at B C6 oynamış. Şimdi at F3, E5 piyonunu koruyor ve vezir C7. E5 piyonuna saldırıyor. Çünkü direkt A5'i almak sıkıntılı. Vezir A5'e at G5 hamlesi çok tehlikeli. F7'ye basıyoruz. Kale F8'de orası tutulduğunda şimdi F4 ile merkezi sabitledikten sonra beyazlar artık H4 yaptıktan sonra siyahların eli kolu bağlı bir şekilde bekliyor olacak pozisyonda. O yüzden büyük sorunlar var. Vezir C7 daha iyi bir hamle. E5'e bastığı için şimdi at G5 hamlesini engellemiş oluyoruz. Fil B5 ve şimdi fil D7. Niçin G2'yi almıyor? Burada piyon falan da kaybettiği yok diye merak ediyorsanız kale G2'ye şah F1 hamlesi çok ilginç. Buradan bir tempo yapmış oluyor. Kale G8'e döndüğünde kale G1 oynayıp kaleleri değiştikten sonra ilginç bir şekilde şah ortada kaldığı için birkaç şah çektikten sonra beyazlar yine H piyonu zafer yoluna çıkmış olacak ve oyunu kazandıracak olan taş H2'deki bu şimdilik zavallı görünen ama biraz sonra vezir olacak piyon oluyor arkadaşlar. Evet, fil B5'e o yüzden fil D7, kısa rok ve uzun rok.
Burada çok ilginç hamleler vardı. Tal'in de yapabileceği, ki Tal zaten ilginç hamlelerin adamı biliyorsunuz. Tabii ki burada o ilginç hamlelerin en çok bakılması gerekeni at E5 hamlesi. Ama Fischer buna karşı kendi yaptığı analizde çok güzel bir varyant veriyor. Diyor ki at E5, vezir E5'ten sonra fil D7 ve şah D7'ye F7'deki piyonu almıyor arkadaşlar. Vezir D3. Bu pozisyon diyor çok güçlü diyor beyazlar için. Çünkü B5'ten bir sıkıntılı durum var. O tarafa geçiş yapabilir. Kale B1 hamlesi var. B hattında büyük bir baskı oluşturabilir. Şahın artık diğer tarafa dönmesi de kalelerin bağlantısını keseceği için siyahların oyununu inanılmaz yavaşlatır. Evet, o yüzden büyük rok daha mantıklı ve şimdi fil G5. At açmazda. Fischer daha sonradan burada fil C6 önce almak daha iyi olabilirdi diye bahsediyor ama ben kontrol ettiğimde fil G5 hamlesini daha çok oyuncu beğenmiş. At E5 ile devam ediyor Tal ve şimdi at E5. Diğer atı almak kötü olur. Fil E7 güzel gözüken bir hamle ama at F3'e şu anda piyon açmaz da şah H1'e gidecek ve ölümcül bir hamle var. Kale H8. Şimdi veziri kaçamıyorsunuz çünkü H2'den mat olursunuz. Kötü olurdu. O yüzden fil E7 kötü. At E5'e at E5'e cevap vermek daha mantıklı. Ama buna da B5'teki fil gidiyor ve şimdi kaleye basmış oldu. Oyun da iyice karışmış oldu. Şimdi çok taş boşta. E5'teki at sıkıntılı. Buradaki fil sıkıntılı. E7'deki atta bir sıkıntı var. F7 piyonu sıkıntılı. F1'deki kale sıkıntılı. İlginç bir pozisyon oldu. Ve burada o kadar taşını mesela kurtarmak için atı da alabilecekken Fischer at F7'yi vuruyor. Çünkü fil E7'de ilginç fikirler var. Fil E7, vezir E7'den sonra kale F1, beyazlar kalesini kaçtıktan sonra vezir G5 çok güçlü geliyor G hattından. Ve şimdi G3 size şöyle bir zararı var. Kale G7'ye izin veriyorsunuz ve vezir kaçtığında düşündüğümüzün, hayal ettiğimizin tam aksine bir anda vezir D2 ile vezir kanadında oyunu oynamaya başlayacaktı Tal ve çok büyük sıkıntılar yine beyazları bekliyor bu pozisyonda. Öteki kalesi daha sonradan hücuma gelebilir. Vezirin durduğu yerde hiç hoş değil şu anda H3'te. Evet, at F7 hamlesini oynuyor Fischer. Kaleyi feda etti yani. Fil F1, at D8, kale G5 ve şimdi at E6 çatal gerçekleşmiş oldu. Ama şah kanadında büyük bir sıkıntı var gördüğünüz gibi G2 karesinde. Tabi Fischer bunları hesaplamış. Tal de fırsatı kaçırmıyor ve G2'ye patlatıyor. Şimdi şah H1.
Her hamlede arkadaşlar inanılmaz hesaplar var. Mesela burada fili alamazsınız. Çünkü fili alırsanız kale H2. Bakın vezir onu tutuyor. Vezire saldırıyor. Bu arada at da onun vezirine saldırıyor. İlginç bir pozisyon ve burada at C7 kale H7'ye direkt kaybediyorsunuz. Çünkü atla ilgili bir şey yapamazsınız. Rakibiniz kale H1 oynayıp şiş yapmakla sizi tehdit ediyor çünkü. O yüzden kale H2'ye vezir F7 gibi bir şey deneyeceksiniz. Ona da yine kale H1 var. Ve kazanç pozisyon oluşmuş oluyor siyahlar için. Sadece kaleyi almakla ilgili değil. Şah E2'ye giderse vezir E5'ler de büyük sıkıntı yaratacak burada. O yüzden kale G2, şah H1 kaçıldı ve şimdi vezir E5. Atı bırakıyor Tal ve vezirini merkeze geliyor. Rakibinin atına saldırıyor. Kale F1. Tabii ki fil boşta. Şimdi kale de boşta kalmış oldu. Vezir E6. Aslında bu hamle maçın sonucunu da belli eden hamle. Çünkü kaleyi siz burada bırakıyorsunuz. Kale G6 oyunu devam ettirmek için yapılabilecek bir hamle. Onu gösterelim. Ama buna da vezir E7'ye, şimdi vezir D8'den mat tehdidi olacak. Kale E6 ya da vezir E6 oynanması lazım. Burada da şah çekildiğinde kale E8, vezir F3. Şimdi bu sefer beyazlar daha iyi kalır. Çünkü C3 piyonu ile ilgili probleminiz var. Tutmanız lazım ve iki tane de geçer piyon var net bir şekilde. Tabii ki şah güvenliği önemli ama beyazlar pozisyonu toparlamış oluyor. Özellikle kale D1 ile çok iyi de bir pozisyonu olabilir. O yüzden vezir E6 maçın sonucunu nasıl belirliyor ona geleceğiz. Şah G2 kaleye alındığında Tal bakıyor. Burada yapacak bir şey yok ve ne derler, remi yapıyor. Yani sürekli şah çekerek beraberliği istiyor. Burada zaten beraberliğe karar verilmiş arkadaşlar. Bu efsanelerin arasında bu noktadan sonra, bu yıllardan sonra başlayacak Fischer dönemi diyelim. Tabii ki Tal için değil, Fischer için daha bereketli geçecek. Çünkü Fischer benim ilk videosunu çektiğim maçta kaybetmişti. Bu sefer dengeyi kurdu. Tabii ki yenildiği birkaç maç olacak. Kısa zaman kontrollerinde yapılan maçlarda ama klasikte bir daha Tal'e karşı çok şansı olmayacak arkadaşlar. Peki bu maçtan alacağımız dersler ne? Winawer çok karışık pozisyonlara götürebilir. Winawer varyantı. Onu görmüş olduk. Açık at, bir tane bile açık at çok büyük bir kontra hücum silahına dönüşebilir. Bu maçta bunu biz G hattında gördük. Ve Tal bunu kullanmayı başardı. Ve üçüncüsü de Sürekli şah çekmek, yani bu tema karmaşık oyunlarda maçı sonuçlandırılmak için kullanılan önemli bir etken arkadaşlar. İlla mat hücumunuz olumlu sonuçlanacak diye düşünmeyin. Her zaman bir kenarda sizi güvende tutacak beraberlik fikrini de cebinize koyun varyantlarınızı hesaplarken. Evet, umarım beğenmişsinizdir bu efsanelerin maçını. Bu arada yorumlara hangisinin sizin favori oyuncunuz, yani daha çok tuttuğunuz oyuncu olduğunu yazarsanız sevinirim. Fischer'ı mı daha çok beğeniyorsunuz yoksa Mikhail Tal'i mi? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalımı beğenmeyi, daha doğrusu videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın. Görüşmek dileğiyle.